Diewro'dan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir One Man Squad bölümünden merhabalar. Yine military'deyiz. Havada bayağı bir adam var abi. Direkt tılsım buldum. Havadakileri indirebiliriz. Hadi. Ah be. Ulan onu kaçırmasam iyiydi. Öyle bir prefire attım ama düşmedi. Abi niye bunu atlamıyorlar? Hala anlamış değilim. Aha. Lan biz de senden bahsediyorduk. Dur dur dur. Öbür kapıdan girecek. Zeki çocuk. Ulan. Zosking. Kardeşim güzel düşünce ama olmadı. Olmadı. Bir dahaki sefere inşallah. Aha. Bir tane daha indi. Ne alaka lan? Abi muhtemelen bug oldu. Yoksa inse ayak sesi vermeme şansı sıfır. Abi şöyle ses vermeden yaklaşmam lazım. Sağ binamda. Oo, bir dakika, molotof da var. Çok iyi oldu abi. Dur. Çocuk alt katta. Şu koşu yoluna. Hadi lan. Lan yetişmeyecek. Abi geçti ya. Of. Lan ilk başta atabilseydik çok güzel olacaktı. Abi şu tel var gibi ama. Lan. Bak bak bak. Botumu çalıyordu. Ulan yer mi Anadolu çocuğu? Bekle bekle bekle. Tamam. Ali Asbay. Baygın. Yukarıda bir tane daha var. Oğlum. Ne yapıyorsun lan? Benim baygınımı çalmaya çalıştı. Ne oldu anlamadım. Oha. Lan teldeki bana sıkıyor. Ne alaka lan? Mermi içeri girdi ha arkadaşlar. Oo, Aliciğimin lootuna bak kardeşim benim. Abi bu Arap'ta Ali diye isim var ya. Ben anlamadım. Nasıl oluyor? Gerçi olması normal ya. Abi şu teldeki ne yaptı ya? Aha. Oğlum akbaba gibi ne çullandınız lan loot'a? Oha. Bayılmıyor. Diğeri şunun arkasına geçti. Şunu bir çekeyim. Abi çocuk göstermemekte kararlı. Şu bombayı alır mısın? Onu almadın mı? Bunu al o zaman. Lan dur. Abi son bombam. Lan. Buna düşecek mi? Düş lan. Hadi be. Abi dur, şu sol binadan daha iyi görürüz orayı. Buradan pek açımız yok. Ya telde de olması lazım ama bilmiyorum bu teldeki mi? Hadi. Lan. Bota bak. 4 level yelek takmış. Şu botu çekeceğim diye ölseydim. Gerçekten botlar kaçsın yani. Hepsine tava.
Abi yok mu şurada bir bomba bomba? Hadi kardeşim be, ağaç olduk. Aha. Biliyordum çıkacağını. Ya Halil, elinde sonunda çıkacaksın kardeşim ya. Oradan kaçma şansın yoksa da orada bekleyip ne yapıyorum ben anlamadım ya. İnsan bir kaçmaya çalışır, bir şeyler yapar. Abi buradaki nereden sıkıyor? Haritada sağdan gösteriyor bak önümde. Lan öl. Oy, son mermi öldü. Go gogi. Go gogi. Sağda da var. Sağdaki iki kişi herhalde arkadaşlar. İki tane silah sesi mi geliyordu bana mı öyle geldi? Tek de olabilir. Kardeşim şimdi sıra bende. Gelin bana sıkın. Tabi adamı tek buldunuz. Ben size orduyum. Tamam baygın. ABN Safa. Oo, nasıl düşmüyor lan? Yalnız vurduklarımın hepsi Türk gibi. Bana mı öyle geldi ya? Abi şuradan direkt rushlamam lazım. Çocuk hem can basacak hem arkadaşını kurtaracak. Her halükarda buraya geçmemiz çok olası. Kaldırdı ya. Oy biraz yedi. Yat lan. Öyle kalkıp da ben uyandım havasına girme. Dur. Aa, beyefendi sık. Bak bak bak. Bu da drop shot atıyor. Yat lan dedik. Arkadaşını yatırdık. Bak. Ulan. Ya bot konusunda çok golsuzlaşıyorum. O adamda ilk su bile var. Abi bunlar nasıl yapmış böyle loot'u be? Nereye gitti bu botçuk? Aha. Telden mi ateş ediyor? Lan AFK'ya vuruyor. Lan bitirdi ya. Habibi bitirdi. Ulan Pato. Bir de 97'li botmuş abi ya. Ulan bu yaşa gelmişsin. Hala AFK vuruyorsun ya. Salla diye vurursun ya. Yiğidin arman olduğu yer dediler. Rozhok dediler. Sağ tepeden sıkıyorlar. Haritada gördüm. Niye sesi gelmedi? Oo reis. Ağaç köküne ilaç vuruyorsun ha. Senin ilacın benim. Oo Ali. Yine Ali'yi vurduk. <laughs> Bu Ali artık bize dua edecek arkadaşlar. Kardeşim ellerin dert görmesin diyecek. Abi Skull'dan da ateş ettiler bu arada bak. Şu benim ileride kulübem var arkadaşlar. Benim kulübemi canlı yayınlarımı izleyenler bilir. Bu arada her gün 12.30'da Facebook'ta canlı yayındayım. Bilmeyen arkadaşlarımız varsa. Abi bura neymiş be? Bak.
Oy eşat. Ulan. Araba duman aldı. Adam almadı be. Oo bir dakika. Şu an var ya. School da dolu. Burası da dolu. Lan bak school rahat vermiyor. Gördüm. Kardeşim bekle. Şöyle güzel bir hareket. Boom. Lan. Bir daha göster. Hadi bakayım. Abi lan kaldırma yerinden bile sıkıyorlar be. Abi buradan çıkmam lazım lan. Adamlar yemin ediyorum mangal yapacaklar ya. Saçmalık. Abi şu Rozhok Tepe'de adam vardı ya. Onlar ne yaptı acaba? Lan gözükmüyor ki abi. Ağaçları da öyle bir yere koyuyorlar ki resmen oyuncular gözükmesin. Şurada bir kırmızılık bir şey gördüm ama. Soldan atış var. Gördüm. Arabada. Hadi lan body yedim. Lan hadi. Hadi bakayım. Oy. Abi ben 3 kill mi geldi? Ne oldu anlamadım ki. Alan burada gelmek zorundalar. Şuradan bakarız abi. Aha. Lan. Body. Lan nasıl düşmüyorum be Pitbull. Abi Rozhok'taki gelecek diye buraya geldik. Bu çocuk farklı bu arada. Hemen şu eve geçsem mi ya? Ev boş gibi abi. Sağdan zaten gelmez. Tepeden gelirse direkt ölürüz. O yüzden ev almak en mantıklısı şu an. Abi bu arada Rozhok'taki adam lan. La tipe bak. Kardeşim Volkan lan. Lan. Abi. İşte Rozhok'taki bunlar bak bak bak. Ah be ah be. Ulan şu Pitbull Mitbull olmasaydı bu çocukları çok rahat avlayacaktık ya. Ama bunlar ne alaka? Araba değişiyorlar. Lan. Lan. Ya. Abi onu kaçırmasam süper olurdu be. Victor Reis lan bana nasıl bakıyor? Allah'ım göz göze geldik. Bir bakıştık Victor Reis'e. Fişek de atmışlar. Abi nereye alacağım ya? Aha. Araba geliyor abi. Lan. Hayır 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 hayır. Gördüm adam tek kişi de abi nasıl vuruyor? Oğlum dur lan. Ona öldüm. Tek kişi sıkıyordu galiba. Haritaya bakıyorum ama. Aynen tek kişi ya. Oğlum nasıl sıkıyorsun lan? Tamam la tamam. Adam alacaklı ya. Abi baksanız o arkadaşlar, alan küçücük, 11 kişi var. Beni saymıyorum bu arada. Hadi 12 diyelim. Abi sanki scrim maçı be. Bayağıdır böyle keyifli maç oynamamıştım bu arada. Her yer dolu abi şu an.
Lan bu maçta win alırsak ne diyeyim be. Genelde sonunu getiremiyorum arkadaşlar maçın. Ama bu maçın sonunu getireceğim. Kendime güveniyorum. Bayağıdır win alamıyoruz abi ya. Son videolar full winsiz ya. Lan. Oha, bu ne yapıyor lan burada? Ana araba bitti bu arada. Şunu patlatayım da sonra sıkıntı çıkarmasın. Lan öldük sandım var ya. Ay. Bir de bir şey anlatırken ölüyorum arkadaşlar ya. Şu kiti açacağım. İlkel suyumuz 3 tane var bu arada. Bomba lazım. Alana 30 saniye kaldı. Gelecekler derken Uaz eve gidiyor galiba. Lan ya bir tanesini baysam yeterdi be. Onlar 3 mü 2 mi? Oy headshot yedi. Lan arabanın altından vurduydum be. Yalnız bu çocuklar bayağı tehlikeli. Kardeşim sakin ol tamam. En iyisi sensin. Lan adama sinek ısırı gibi dokunup geçiyoruz ya. Abi alan kapanıyor. İnşallah buraya verir. Arabam da yok. Apaçık alandayız valla. Eve verirse öldük. Şu canını bir fullleyelim. Abi alan bende bu arada. Adamlar gelecek. Ya abi bak. Bu Uazları vuramıyorum ya. Ne kadar ballı adamlar. Arabalarını bayağı hasarladım. Arabayla gelemesinler arkadaşlar. Arabayla kafa atarlarsa sıkıntı büyük olur. Diğer adamlar nerede acaba? İkisi burada. Dördü nerede? Dördünü bulursak sıkıntı kapanır. Sislediler. Bu arada alan dışında onlar muhtemelen. Alan çünkü yolun kenarında. Tamam. Aynen bak sola doğru gitmeye çalışıyor. Bak. Nereye kaçıyor? Biraz yedi. Ulan. Onu sistem baysaydı çok güzel olurdu ya. Oo. M24'lü birini baydı. Gördüm. Hadi bakayım. Arap. Arap kardeşim. Öyle bir şey yok. Buraya gelemeyeceksiniz. Burası benim kardeş. Ya bu da sisin içinden girdi herhalde. Abi onu kaldırttırmamam lazım. Buradan bomba gider mi oraya? Şu son sise girmişti. Abi diğerleri evde herhalde.
Bu arada alan yine kapanıyor. Diğerleri de gelmek zorunda. Aha. Geliyor lan. Oo, sağda da varmış. Yalnız adam nasıl taşıyordu lan? Kardeşim öyle taşırsan böyle yatarsın. Groza'yla da sıkıyor. Alan yine bizde. Oo, çok iyi. Şu solun gelmesi lazım artık. Oo, bayağı vurdum. Bayağı vurdum. O onu bayağı sıkıntıya sokacak. Sağda sistemiş. Aha, gördüm. Yattı. Abi lan onu vuramadım ya. Nasıl vuramam? Oğlum bak bu bombaya patlamazsan win gider. O da bomba attı. Nereye düştü bomba? Abi nasıl ya? Oo, biri gelmiş. Lan canım çok az. İlk suyu dönmem lazım. Arkada oynuyor. Abi şu arkayı vurmam lazım. Lan oğlum çok ortada kaldım. Lan. Hayır. Tamam. Lan mermi bitti. Oy. Arkada oynuyor. Abi dur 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 dur. Lan solumda geldi. Oğlum bunu oynamam lazım. Arka vuracak. Tamam. Baygın. Şunu bir bitireyim. Geldi. Hadi bakayım. Oy. Lan ya var ya maç gitti dedim. Abi bak bu maç heykelin kralını hak etti. Vallahi de billahi de. Abi çok iyi maç ya. Evet arkadaşlar 24 kill 3984 hasar. Abi bak size samimi söylüyorum. Son zamanlarda oynadığım en güzel maç. Vallahi en güzel maç abi, böyle bir maç yok ya. Harbiden hele var ya o son sahne neydi ya? Bak yemin ediyorum böyle bir aksiyon yok. Böyle bir şey yok. Çok acayip heyecanlandım arkadaşlar. Vallahi bu videoya şöyle bir 300 like bekliyorum. Bu videoyu paylaşabiliyorsanız paylaşabilirsiniz bu arada. Yani istediğiniz yerde paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Abone olan, like atan, yorum yapan, yorumlarınız bak. Bu videoya yorum kesin. Kesin alacağım. Kesin önemli arkadaşlar. Bak yorumunuzu unutmayın. Yorum yapan, abone olan dedik değil mi? Tamam. Herkese çok teşekkürler abi. Bu video patlaması lazım. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.